Herkese iyi günler arkadaşlar. Memoli kanalından herkese sevgi saygılarımla bugün pitbullları çekiyoruz gene. Pitbulllar hakkında konuşacağız.
Arkadaşlar şimdi bazıları YouTube'ya video atıyorlar pitbullların saldırgan falan olduğunu, çocukları ısırdığını falan. Şimdi kötü köpek yok ilk başta. Kötü sahip var. Sen nasıl eğitirsen o şekilde gider. Misal ben şunu bırakmışım. Bu kadar kişi var. Herkese alışık değil. Bir tek bana alışık ama kimseye gitmiyor. Misal biz keçi besliyoruz. Keçilere dahi gitmiyor. Kuşlar var, gitmiyor. Bazı insanlar yani köpekleri hırçınlaştırıyor. Dövüş için kullanıyor. Biz buna karşıyız. Çünkü o da hayvandır. Yani kalkıp da dövüştürmenin üstünden de para kazanmanın, bahis oynamanın anlamı yok. Onun için köpeklere sevgiyle yaklaştığın için köpekler sana sadık kalır. Köpekler de insanların zaten sadık dostlarıdır. Şimdi arkadaşımız köpeği bir kalkıp bir insan kalkıp da onun yanından alamaz.
Arkadaşlar bu şekilde. <laughs>
Şimdi herkese merhaba. Kötü köpek yoktur, kötü sahip vardır. Bir köpeği nasıl yetiştirirsen öyle gider. Ben bu köpeği burada açayım. Köpeğime güveniyorum. Hiç kimseye karışmayacağından da eminim.
Şu an bu kızmış diye bu şekilde diğer köpeğin üstüne gitmeye çalışıyor değil mi?
Aynen. Aynen bu. Aynen kızdığı için köpeğin üstüne gitmek istiyor. Yani bıraksam gene saldırmaz.
Yani bazı arkadaşları bilmiyor, kızdığı için derken yani köpeklerin çiftleşme zamanı geldiği için, kızanda olduğu için, yanında da dişi köpek olduğu için dişi köpeğin yanına gelmek istiyor. O yüzden yani. Yani kızanı odur.
Bunu bildirdiğin için teşekkür ederiz. İsmi neydi bu arada kardeşim?
Harun Yiğit.
Harun Yiğit. Arkadaşlar köpeklere temiz köpekler, yani bunların kimlikleri de var. Her şeyini de yaptırmışlar. Kuduz aşısına kadar hepsi yapılmış. Bilginiz olsun. Dedikleri gibi cidden köpekler hiç karışmıyor. Ben daha önceki videoda biraz korktum ama yani köpekler cidden karışmıyor. Bak şu
Suratlarında faça olabilir. Kimse yanlış anlamasın. Burada sokak köpeklerinden fazla olduğu için belediye sürekli buralara bırakıyor. Hani onlar saldırdığı için biz hiçbir zaman hiçbir köpeğe bırakmıyoruz. Dişiler oluyor etrafımızda. Onlar geliyor. Hani biz sürekli zaten ayırıyoruz. Bu köpek saldırgan olmuş olsa ben elimi ağzına sokamazdım.
arkadaşlar görüyorsunuz ağzına sokuyor, ısırmıyor bile. Ben şahsen korkarım.
Bak şu an kızmış. Şu an kızmış. Bu köpek de benim elimde büyümedi. 9 aylıktı geldi bana. Bu saldırmış olsaydı ben elimi ağzına sokamazdım.
Şimdi bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Etrafımız geniş olduğundan dolayı ve bizim hayvanlar olduğundan dolayı misal köpeği buraya bırakıyorum. Adana'da hırsızlık olayı çok olduğundan dolayı güvercinler çalmasınlar diye. Geçen misal ben köpeğimi burada bağlarken Kızana gelen bir tane dişi köpeğimin etrafına başka yabancı köpekler, belediye bura hep bahçe olduğu için, arazi olduğu için belediye köpekleri buraya bırakıyor. Ondan sonra öbür köpekler de hepsi birleşiyor çete olarak. Sokak köpekleri insanlara saldırıyor. Ama bunlar yerinde durduğu için kalkıyorlar, geliyorlar bunlara. 5-6 tane köpek birleşip erkek köpeklere saldırıyorlar. Kaç defa biz gece gelip köpekleri öyle ayırdık. Buradan belediyeye de sesleniyoruz. Yani kalkıp da buradan köpekleri bırakıp ondan sonra gitmesinler. Sokak köpeklerini alıyorlar, aşılarını yapıyorlar. Aşıları da şöyle kısırlaştırıyorlar. Buraya atıyorlar.
Sokağa salıyorlar.
Burada da okula giden çocuklar var misal, kaç defa şahit olduk, ısırdılar. Yani biz buna da karşıyız. Dövüş mövüşmüş, köpeklerin üstüne bahis oynamakmış. Biz bunlara hepsine karşıyız. Biz köpekleri nasıl bir insan çocuğuna nasıl sadıksa biz de aynı o şekil, onlar da zaten bize öyle bir sevgi gösteriyorlar. Biz köpekleri kalkıp da bir başka neden için beslemiyoruz. Sadece sevdiğimiz için, insana daha çok dost gibi geldikleri için bu şekilde geliyoruz. Misal arkadaşımızın da köpeği var. Kendisi de söylesin.
Merhaba kardeşim. Sen ismin neydi?
Vedat abi.
Vedat. <clears throat> Arkadaşlar bu şekilde. Bunun kaç yaşında bu köpek?
Köpek şu an 2 yaşında.
2 yaşında maşallah.
15 günlük de gelmişti. Sütten erken ayrıldı annesi öldüğü için. Ben bunu elimde biberonla besliyordum.
Evet.
Şu an 2 yaşında.
Bu normal şekilde hiç kimseye saldırmıyor, ısırmıyor, doğru mu?
Hayır abim, yani misal bir yabancı gelir, tehdit algılar, beni korumak için saldırır.
Saldırır, ısırmaz ama saldırır yani. Korkutma amaçlı
Aynen,
O her
da.
korkutmak amaçlı.
köpeğin içinde var zaten.
Aynen her köpeğin içinde olur.
Her köpek kendi alanını korur. Bunu zaten bilirler. Şimdi kalkıp da pitbull'u kötüleyen insanlar var. Onu biz bu videoyu zaten bir onun için, bir de pitbull'ların zararsız olduğu için yani çekiyoruz. Yani köpekler hiçbir zaman boş yere saldırmazlar. Bir insan ona kalkıp da döverek ya da bir başka köpekle hırçınlaştırarak, birbirlerine döverek bunu köpeğin şeyiyle oynuyorlar, siniriyle oynuyorlar.
Barona bırakma.
Pitbulllar da zaten geniyle oynanmış hayvanlardır. Sinir hastalardır. Yani siz ona nasıl giderseniz köpek de öyle gelir. Nasıl bir çocuk annesi babasından ne görürse onu uygular. Bu da o şekildir. Yani bizim şu an biz kendi pitbulllarımızı dolaştırıyoruz. Mesela polis falan geliyor. Biz bazen köpekleri çekiyoruz. Niye? Ceza yazıyorlar. Şu an hapis cezasına falan çevirmişler. Biz bunun olmasını istemiyoruz. Biz bunun şimdi köpeklerimizin elimizden alınmasını veya bir başka insanın kötü görmesini istemiyoruz. Bazı çocuklar misal geliyor, diyor pitbull'dur, hemen kaçıyorlar. Misal biz buna karşıyız.
Sokak köpekleri bunlardan daha saldırgandır. Bunlar boş yere saldırmazlar. Yani otururlar, otur dedim kalkar komuta göre. Mesela benim hayvanım oturduğu yere yani pislik yapmaz. Ama bazı köpekler öyledir. Oturduğu yere pislik yapar, kim gelir koparır, çocukları ısırır. Bunlar çocuklara çok duyarlı. Yani çocuklara karışmazlar.
Maşallah gerçekten çok efendi arkadaşlar, görüyorsun ne kadar sakin durmuş. Bunun bir de bir ayağı şişmiş.
O ayağı sokak köpeklerinden dolayı burada kangal besleyenler çok var. Kangal da pitbullları hiç sevmez. Yani direkt dalıyor kendi türünden olmadığı için.
Bu da bu evcil bir de arkadaşlar, ısırmıyor, bir şey yapmıyor. O yüzden
Aynen dişidir. Daha yaşını yeni yeni doldurmuş.
karşılık vermediği için ısırmışlar ayağını şişirmişler, bu şekilde gösterelim.
Aynen.
Bakın çok masum bir köpek.
Zaten yani dövüştürmüş olsaydık köpeğin başka yerlerinde de vücudunda kafasında misal yara olurdu. Onun için yani kimse demesin pitbulllar dövüştürüyoruz ya da bir başka bir şey. Köpektir bu. Uyuz olur, kendi kaşır, yine yara olur. Ama biz gene dediğim gibi yani köpekleri dövüştürmeye ya da bahis oynamaya falan biz bunlara karşıyız. Gördüğüm kişilerde zaten bırakmıyoruz bu şekilde devam etmeleri için. Çünkü karşı insanlar hep kötü şekilde anlatıyorlar. Kötü insanlar da bunları kötü olarak görüyorlar. Normalde dost canlısılar.
Teşekkür ederiz baba. Ağzına yüreğine sağlık.
Eyvallah.
Arkadaşlar bu şekilde şu an karşıda yabancı sezdiği için bu şekilde hareketine bakar mı? Misal yakala desen iş yapar mı?
Evet. Bir komut versem yap.
Bir komut versene.
Şu an durdu ve geri gidiyorlar, o yüzden.
He, geri gidiyorlar arkadaşlar.
Çünkü kendi alanından uzak olduğu için karışmıyor.
Arkadaşlar bu arada bu köpek benim Şilam'a çok benziyor. Birbirlerine çok benziyorlar ama arkadaşlar bu videomuz da bu arada böyle olsun. Eğer bu videoyu beğenip yorum atarsanız her gün bu videodan çekeriz. Artık hayvanların içinde kalırız. Emeğinize sağlık.
Yani videoyu çektikten sonra da zaten anlarsınız zaten dövüş